Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Arkadaşlar, P U B G Mobile videosu geldi bugün. Vay. Şarkı her an gidebilir. Görüşmek üzere. Bay bay, videomuzu izleyin. Evet, şu anda şarkı kapandı, hemen açalım. Telifsiz diye duydum ve açtım. Ve bunu herkes yapıyor. <laughs> P U B G Mobile videosuna hoş geldiniz bu arada. Bu videoya tamı tamına beş like atarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yoruldum. Bir de abone olun. Abone. Abone. Abone olmuyorsunuz bakın. Benim videomu yetmiş bir yetmiş iki kişi izlediyse yetmiş bir yetmiş iki kişi abone olmamış demektir bu. Şarkı beni gaza getiriyor. O yüzden herkesi pataküte döveceğim. Okey. Hadi gir abi, ben burada video çektim. Arkadaşlar. Çık. Başla. Evet, giriyoruz maçımıza. Gir. Arkadaşlar bir şov atalım. Arkadaşlar size şov yapacağım. Ama yapabilirsem. <laughs> Hile falan değilim arkadaşlar. Bu arada. Hadi. Zil çalar. Evet arkadaşlar, şimdi geldim. K doksan sekizimizi ver. İstediğim silahı alamadım.
Team match, let's go.
Veya bana silahımı. Sıstınız. Arkadaşlar biraz kasıyor çünkü ben üç parmak oynuyorum. O yüzden değil de video şey şeydi şu an kayıtta. Hop şöyle koş koş koş.
The blue team has scored for the first time.
Hop şarkı gitti. Nasıl ya? Şarkı gidebilir arkadaşlar, ben size diyeyim. Kör oldu. Kör oldu.
Enemy down.
Hop birleş.
Reloading.
Değiştir abi.
Az çok kötü oynadım. Ben bir video heyecanındayım ya. O yüzden arkadaşlar kötü oynadım şimdi. Şuna bakın, pro nasıl oynuyor. Hayda. Lan. Ya abi şu bug'ı kullanmayın arkadaşlar, bakın. Şimdi bekleyin arkadaşlar. O adam istedi bu arada. Yani kardeşim o bug'ı biz de biliyoruz bak. Tövbe estağfurullah. Neden kullanıyorsunuz anlamıyorum ki kardeşim. Kullanmayın şu pislik bug'ı ya. Bak geleceğim şimdi oraya ağlatacağım da. Tövbe tövbe estağfurullah. Tamam, böyle şeyler olabilir. Adam bug kullanıyor. Bak geleceğim oraya şimdi. Arkadaşlar işte bu şerefsiz bug'ı kullanmayın. Tövbe tövbe de. Kullanmayın yani, kötü. Gidemiyorum ki. Abi ping hilesi açmayın. Aslında bu oyun yağ gibiydi de adam ping hilesi falan açıyor. Bak. Bak.
Killing spree for the red team! The red team's streak has just been terminated.
Ha. Mesela şöyle kaç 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 kaç. Hemen tırman tırman.
Killing spree for the red team!
Abi bak gene oldu. Sokacağım adam. Aha ping hilesi. Ping hilesi. Dur. Arkadaşlar bakın herkese söylüyorum.
The red team is in the lead.
Ping hilesi varsa kapatın şu hileyi. Yani hile varsa aranızda kapatın kapatın. Videodayım. Adam gibi video çıksın ya.
Marked a location.
Adamlar illa bunu istiyor kardeş. Videodayım hala. Ping hilesi falan duruyor. Aha silah çekemiyor. Ping hilesi çok güzel kanka. Başlayacağım sizin ping hilenize.
No mercy!
Hı. Ben de böyle adam alırım işte. Oğlum silah çekmiyor ki. Silah basıyorum çekmiyor. Oh çok güzel kanka.
Arkadaşlar aranızda hile varsa kapatsın şu hileyi. Videodayım. Adam akıllı bir video çıkartmaya çalışıyorum. Lütfen. Herkesin bir ya ping hilesi varsa diyorum yani günah, günahınızı almak istemiyorum ama ping hilesi varsa kapatın şu hileyi. Arkadaşlar anlamıyorlar galiba. Ha kardeş. No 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 no.
Killing spree for the blue team!
Abi oraya geleceğim bu arada. Ben bu maç biteni... Aha ping.
Be careful!
Arkadaşlar görüyor musunuz? Bak karakter gitmiyor.
The red team is about to win! Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Yüzde yüz ping hilesi. Hile. Oğlum üç tane iki tane hile çıktı. Bir tanesi ping hilesi. Bir tanesi de düz vuruyor, bana geliyor mermisi. Oğlum.
The blue team's streak has just been put to an end.
Hileyi kapatın. Uhuhu. Oo, P U B G'ye de bir bizim gibi hileler gelmiş. Ay benim gibi hileler diyorum arkadaşlar. Benim gibi noob'lar gelmiş. Beni ay kafam karıştı lan. Be, benim gibi ah diyemedim. Noob'lar gelmiş. Ha, ay, sekmiyor zaten. Bizimki hep sekiyor. Aha. Oğlum ping hilesini kapatın. Görüyor musun? Gidemiyorum. Gidemiyorum. Telefonda bir şey yok ki. Telefonda bir şey olsa ben şu anda şıkır şıkır oynayamamıştım.
Red team victory!
Kaybettik. Acaba neden arkadaşlar? Ağzını... Abi hileyi kapatıp gelin ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da böyle sonuna gelelim. Görüşmek üzere. Bay bay.